Duanın gücü. Allahu Teala Bakara suresinin yüz elli üçüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. Evleneli on beş yıl olmuştu. Eşi anlayışlı, çocuklarına düşkündü. Biri kız, ikisi erkek, cennet çiçeklerini andıran üç tane çocukları vardı. Mutluydular. Her ne kadar kıt kanaat geçinseler de mutlulukları her şeye katlanmalarını kolaylaştırıyordu. Bir gün Rahime Hanım eşine, oğullarımızı sünnet ettirelim artık, büyüdüler dedi. Eşi ise buna karşı çıktı. İstiyordu ki sünnet merasimi mevlitli bir düğün şeklinde olsun, çocuklar da hevesini alsın. Gel gör ki asgari ücretle çalışıyordu ve buna imkanları yoktu. En sonunda hanımının ısrarlarına dayanamayıp çocukları bölgedeki hayır sahiplerinin yaptığı toplu bir sünnette ücretsiz olarak sünnet ettirdiler. Büyük oğulları bir hafta içinde iyileşip eski sağlığına kavuştu. dokuz yaşındaki küçük oğlu ise bir ay aradan sonra zor kalkabildi. Birkaç gün sonra ateşlendi, ardından eklem yerleri şişmeye başladı. Bu arada on kilo birden almıştı. Parasızlıktan doktora götüremediler. Üç ay ağrı kesicilerle durdurmaya çalıştılar. Olmadı. Sonunda borç parayla doktora götürdüklerinde sanki dünyaları başlarına yıkılmıştı. Çünkü ciğer pareleri kan kanseriydi. Bir senede iyileşir umuduyla tedaviye başladılar. Üç yıl devam ettiler. Tabii ilaçlar, tedavi masrafları çok pahalı olduğu için tedaviyi durdurmak zorunda kaldılar. Bu zaman zarfında ellerindeki azıcık birikimleri de sabun köpüğü gibi eriyip gitti. Yıkılan ümitleri ailede başlayan huzursuzluk da başlı başına yıkıma uğratmıştı hepsini.
Rahime Hanım bir yandan eriyen oğluyla birlikte eriyor, bir yandan da dualarla yaptığı çeşitli otları gözyaşlarıyla oğluna içiriyor ve hadi yavrum iç, şifayı verecek Allah, o diledi mi bütün dertlere her şey ilaç oluverir diye telkinlerde bulunuyordu. Zavallı kocası da çaresizlikten bunalmış, gülen yüzü ailesine ve hasta oğluna karşı adeta diken olmuştu. Rahime Hanım artık eşini tanıyamaz olmuştu. Oğlunun hastalığını hep Rahime Hanım'dan biliyordu. Rahime Hanım güler yüz ve müsamaha gösterdikçe iyice suçlu oluyordu. Oğlunu yatakta gördükçe borçlardan bıktım, siz beni aleme rezil ettiniz, ben bunun altından nasıl kalkacağım diye eline geçirdiği sopayla hasta oğlunu dövmeye başlıyordu. Anne yüreği dayanamıyor, elinden yavrucağını almaya çalışınca kocası ikisini de dövüp sokağa atıyordu. Sabaha kadar ana oğul sarmaş dolaş ağlayarak geceyi dışarıda geçiriyorlardı. Rahime Hanım hep Rabbine sığınıp dua ediyordu. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Senden başka kapım yok. Bütün kapılar kapandı. Bak, senin mülkünde çaresiz. Sana sığınıyorum ya Rabbi. Yavruma şifa ver. Rahime Hanım kapının önündeki sedirin altına battaniye saklamaya başladı. Bazı geceler dışarı atılınca oğlunu battaniyeye sarıyor ve birlikte kapının yanındaki sedirde geceliyorlardı. Sıkıntılar bitmek bilmiyordu. Rahime Hanım annesine gidip yardım istedi. Annesi de çocuklarını bırakıp gelirsen ben sana bakarım dedi. Öyle deyince dünyası bir kez daha yıkıldı. Yavrularını kime, nasıl bırakabilirdi? Buna yüreği nasıl dayanırdı? Son bir ümit kaynanasına müracaat etti. O ise duymazdan geldi. İlgilenmedi bile. Bütün bu sıkıntılara daha fazla dayanamayan Rahime Hanım, ümitsizlik içinde beş vakit namazını aksatmaya başladı.
Artık her şeyden ve herkesten nefret etmeye başlamıştı. İşte bu sıralarda Saliha bir komşusu zekat ve fitre paralarını toplamış, bir kap yemekle onu ziyarete gelmişti. Zaten Saliha komşuları da olmasa aç geçecekti bütün günleri. Nasihat etmeye başladı Rahime Hanım'a. Bak kardeş dedi, biz sana ne kadar yardım etsek bizimki sınırlıdır. Ama Rabbimizin hazinesi hudutsuzdur. Sen ona bağlan, ondan iste, bol bol namaz kıl, dua et, teheccüdlerde bir ana olarak çal o kapıyı dedi. Rabbimiz seni kesinlikle geri çevirmez. Onun merhameti senin oğluna olan merhametinden daha fazladır dedi. Rahime Hanım Allah'tan kendisine sabır ihsan etmesini diliyordu. Yavrusu için şifa, eşi için de merhamet. Sıkıntılarla dolu bu üç sene hepsinden pek çok şey götürmüştü. Kocası daha önceleri iyi bir insan olmasına rağmen namaz kılmazdı. Şimdi ise çaresizlik, başkasına muhtaç olmak, iyileşmeyen hastalık iyice çileden çıkarmış, Rahime Hanım'ın yapmış olduğu ibadetlere karşı alay etmeye kadar götürmüştü onu. Bir gün sinirleri iyice boşalan kocası, Rahime Hanım gözü yaşlı namaz kılıp dua ederken alay edip sen bol bol havaya konuş bakalım kadın dedi. Sen boşa ağla dur, sana kim yardım edecek deyip kahkaha attı. Hanımefendi daha bir azimle duaya sarılıyor ve şifalı bitkilerden deniyordu. Rabbim dedi, şu otları vesile kıl, şifa ver. Başka bir gün kocası yokluktan bıktım dedi. Boşanalım dedi. Rahime Hanım her fırsatta sabredelim diyor, bir taraftan yaptığı el işiyle evin geçimine yardımcı olmaya çalışıyordu. Bir gün çevresinden bulduğu parayla oğlunu kontrole götürünce doktorlar tahlil sonuçlarını mucize olarak değerlendirdiler, biliyor musun? Allah Rahime Hanım'ın dualarını kabul etmişti ve yavrucağın hastalığı iyileşmişti. On gün sonra Ankara'dan aradılar hastaneden. Hastalığının tekrarlamaması için bir ilaç geldiğini ve bu ilacı mutlaka kullanması gerektiğini söylediler. İlacın fiyatı o günkü fiyatlarda, o günkü parayla yedi yüz otuz milyondu. Rahime Hanım'ın duanın gücüne inanmak istemeyen kocası ise sevinç gözyaşları içinde dedi ki dua et hanım.
Senin dualarınla buluruz inşallah dedi. Çalmadık kapı bırakmadı. Uzun süredir herkesi kuşatan ekonomik sıkıntılar sebebiyle de kimseden ses çıkmadı. Bir gün hastaneden bir hemşire arayıp dedi ki ben sizin için iki yüz milyon topladım. Siz ne kadar buldunuz dedi. Hiç bulamadıklarını söyleyince haftaya cumaya kadar tamamlayın, siz de biraz gayret gösterin hadi dedi. Komşulardan bir kadın bir bilezik bağışlamaya söz vermişti. Sonra bir bahane uydurup vazgeçti. Perşembe günü olmuş, bir kuruş bulamamışlardı. Bilezik vermeyi vaat eden komşu o akşam kendilerine uğradı ve yeni bir teklifte bulundu. Ben oğlumu evlendireceğim dedi. Size yardım edemem ama sizin şu hiç kullanmadığınız çamaşır makinesiyle fırını satın alarak yardım etmiş olayım dedi. Kaç para verirsin deyince onlar ikisine yüz milyon veririm dedi. Rahime Hanım'ın deterjan parası bulup da hiç açmadığı bu makinayı aç gözlü komşusu böyle zor bir zamanda yok fiyatına almak istiyordu. Çaresizlik içinde sattılar. Rahime Hanım hem ağladı hem yüreğini yaktı. Kötü komşusunun kendilerinin zor günlerini istismar etmesi çok gücüne gitmişti. Son bir ümitle Safranbolu'da oturan bir tanıdıklarına telefon açıp onlardan yardım istediler. Onlar da ümit vermiş olmayalım ama araştıracağız dediler. Kocası uğraşma hanım dedi, kimse yardım etmez dedi. Rahime Hanım gözyaşları içinde duaya yöneldi. Serdi seccadesini, açtı ellerini. Gece geç saatlerde telefon çaldı. İsminin Zehra olduğunu söyleyen bir hanım adreslerini isteyip acil para göndermek istediğini söyledi. Ankara'ya gidecek yol paraları olup olmadığını sordu. Rahime Hanım utanarak yok dedi. Yol masrafı için de ayrıca para gönderdi kadın. Hemen hastaneye telefon açtılar, parayı bulduklarını söylediler. Gözyaşları ve şükür duaları arasındayken bir zarf geldi. İçindeki para tamdı. Sabahın ilk ışıklarıyla otobüse binip hep birlikte hastaneye gidildi. Rahime Hanım'ın oğlu ilk kez ağlamadan sedyeye yattı. Anne dedi. Bu son değil mi? Bir daha gelmeyeceğiz değil mi dedi.
Allah bana para gönderen teyzeden razı olsun. Onun da zor anında yetişsin dedi. Anne babası da gözyaşları içinde duaya iştirak ettiler. Hastaneden geçen, hastanede geçen birkaç günden sonra Rahime Hanım oğluyla eve geldiklerinde kızı ve oğlu sevinçle karşıladı anne babasını ve kardeşlerini. Rahime Hanım babalarının nerede olduğunu sordu. Çocuklar da iki gündür ekmek alamadıklarını, babalarının evdeki bakır tencereleri satıp ekmek getireceğini söylediler. Derken babaları geldi, gözleri gülüyordu. On tane ekmek almıştı. Sevinç içinde yanına bir de çay demleriz, bugün doyarız çocuklar dedi. Allah'a şükür zor günler geride kaldı dedi. Rahime Hanım günlerce uykusuz kaldığı için kanepede uyuyup kalmıştı. Gözlerini açtığında kocası gözyaşları içinde namaz kılıyordu. Namazdan sonra ellerini kaldırıp Rabbim dedi. Rabbim beni affet. Bana uzun ömür ver. Çalışayım, borcumu ödeyeyim. Bana uzun ömür ver, çoluğumun çocuğumun başında olayım. Sana iyi bir kul olayım. Rabbim Saliha eşimden de razı ol. Eğer onun sabrı ve tevekkülü olmasaydı ne yapardım dedi. Bize para gönderen tanımadığımız kuluna da bol bol mal mülk ver. Hayır ve hasenatını da devam ettir. Amin dedi. Amin. Furkan suresinin yirmi ikinci ayetinde Allah-u Teala diyor ki: Ey Resulüm, de ki kulluk ve yalvarmanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin?